O aradaki alanı, o uzaklığı kapattı ve bir işbirliğine, güç birliğine sebep oldu. İyilik iyilik doğuruyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz beraber ittifakla seçime gittik. O ittifak sonucunda 21 milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi fazla aldı. Biz de 4 milletvekili fazla aldık. Yani Saadet Partisi'nin, Demokrat Parti bizim listemizden girdiği için onun oyu orada. Saadet Partisi'nin, İyi Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin birbiriyle yaptığı bu dayanışmanın neticesinde toplamında 25 milletvekili Millet İttifakı fazla almış oldu. Yani siz bize biz size demiyorum. Toplamında 25 milletvekili. Fakat şimdi bunu paylaşmak zorundayım. Özellikle muhalefet seçmenini oluşturan, muhalefetin kanaat önderleri konumunda olan, sosyolojik ve psikolojik olarak seküler, ağırlıklı olarak seküler ve şehirli orta sınıf seçmen seçime giderken 2018'de matematiği unuttu. Birinci turda geçeceğiz dendi. Olmadı. Çılgın bir fotoğraf ortaya çıktı ve sonuç itibariyle o seçim sonuçlarında Sayın İnce, ben ve Temel Bey, kendisine abi dediğim için abi çıkacaktı. Temel Bey, biz üçümüz aldığımız oy Sayın Ekmelettin İhsanoğlu kadar oldu. Bunu da bir yere koyalım, unutmayalım. Sonra biz İYİ Parti olarak bu yıkılmış, umudu yere düşmüş, bu defada kaybettik diyen bu muhalif seçmeni nasıl ayağa kaldırırız diye baktık. Ne çıktı biliyor musunuz? Başarıya özlem çıktı. Tekrar söyleyeyim Hikmet Başkanım. Başarıya özlem çıktı. Bu muhalefetten hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun gene başaramadık, yıktı. Nasıl ayağa kaldırabiliriz? İşte bu güzel anlattığınız bu güzel hizmetlerin o başarıya özlemi sağlayacağını gördük. Ve biz çalıştık. Biz çalıştık. Bu seçmeni nasıl ayağa kaldırırız? Ve gördük ki 31 Mart seçimlerine Cumhuriyet Halk Partisi ile el ele verip girersek başarıyoruz ve o umudunu kaybetmiş seçmen ayağa kalkar. Somut başarıya ihtiyaç var. Bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'ne İYİ Parti olarak teklif götürdük.
Şimdi ben bizim partiyle, Cumhuriyet Halk Partisi, bu arada Cumhuriyet Halk Partisi benim babamın partisi ha. Rahmetli babamın, rahmetli İnönü'yle fotoğrafı var. Sonra paylaşırız. Şimdi yani alerjik bir tutum üzerinden söylemiyorum. Dostluğun, yan yana gelişin, iyilikte birleşmenin ne kadar iyi hizmetlere, iyiliklere yol açtığını anlatmak için söylüyorum. Tabii 100 senelik bir parti. Kurulları var, kuralları var, var baba var. Biz ise yeni kurulmuşuz, start-up gibi. Anında karar al, koş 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 koş, gel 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 gel, yap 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 yap, böyle bir partiyiz. Dolayısıyla gittik, teklif ettik, başkanım be, başkanlarım çok uzun sürdü, tam bir ay üzerinde konuştunuz. Tabii ben dayanamadım, İzmit'in kızıyım biliyorsunuz. Hafif bir dürtme yaptık, sonra geri döndüler. Neyse oturduk. Ben arkadaşlarıma bir şey söyledim. Dedim ki biz bu masaya oturmayı İyi Parti'yi bir yere getirmek için yapmıyoruz. Biz bu masaya oturmayı çökmüş, umudunu kaybetmiş ama somut başarıya ihtiyacı olan o muhalif seçmeni ayağa kaldırmak için yapıyoruz. Onun için Türkiye mi, İyi Parti mi denildiğinde Türkiye'yi tercih edeceksiniz. Şimdi biz seçim bittiğinde 19 ilçe almıştık. Buna karşılık tek başımıza girseydik, yani iyi niyetimizi anlatmak için söylüyorum, tek başımıza girseydik belki 10 alırdık, belki 15 alırdık ilçe. Ben sayamıyorum ilçeleri, eminim arkadaşlarım da sayamıyordur. Söylemeye çalıştığım şey İyi Parti'nin bir şey olması değildi. Türkiye'nin bir şey olmasıydı, seçmenimizin umudunun ayağa kalkmasıydı. Şimdi iyi ki de o teklifi götürmüşüz. İyi ki de o teklifi götürmüşüz. İyi ki o teklif üzerinde siz de evet demişsiniz ve biz de o masaya oturmuşuz. Benim hedefim doğrusu İstanbul'du. Çünkü Sayın Erdoğan İstanbul benim aşkım derdi. İstanbul'u almak Sayın Erdoğan'ın elinden aşkın.